Ha tamam. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Emir'le görüntülü konuşuyoruz. Ve Emir beni bulacak. Şu an haritada...
Keşke alçak araba almasaydım, hiçbir yere giremiyorum.
Aynen. Şimdi şurada Emir görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Emir göremiyor. <laughs> Haritası kapalı. Harita kapalı olmak için şu ayarlara girin. Arayüz deyin. Arayüz düzenle deyin. Sonra haritanın üstüne tıklayın. Gizle deyin. Gizleniyor. Kaydet ve çık deyince. Bakın oldu, bitti maşallah. Sonra geri gelmek için yine arayüz düzenle deyin. Sonra
Aa, sen buraya mı saklandın? Bak lan bana.
bir dakika bekle. Sonra haritanın üstüne tıklayın. Sonra varsayılan tümü deyin ve açılıyor.
Lan çık hadi çık.
Lan hani neredesin?
Şaka yaptım.
Hay ben seni ya. Arkadaşlar evet bir dakika troll yapmayacağım valla. Arkadaşlar tam dibindeydi, gördünüz mü? Ben de şey sandım oğlum, nasıl oldu böyle?
Bak vallahi dedim.
Oğlum tam yakınımdaydı, şu an sessize aldım. Tam yakınımdaydı lan. Buldu diye ödüm koptu. Hadi açayım sessizi. Tamam.
Arkadaşlar yaparsa Allah şunu bir çarpsın.
Yok vallahi troll yapmıyorum şu an. Troll sayılmaz.
Ne dedim o izle. Eren bak videoyu at yoksa gebersin.
O sırada başlı kuzenime troll yapıyorum.
Ben de çok saçma.
<laughs> Şaka şaka lan, troll yapmam vallahi dedim zaten.
Ben de troll yapmam. Yani ben niye yapayım ki oğlum?
Lan benim camıma ne olmuş? Neyse şuradan düzenlem.
Ne camıyla? Yoksa burada mı şey?
Hayır oğlum.
Ama ben seni bir kere bile önünden geçtim be.
Ya. <laughs> Geçtin.
Geçtim önünden.
Evet geçtim.
Oğlum neredesin la?
Tamam.
Haritada kapalı, hadi harita olsa direkt bakardım hileci.
Hileci.
Ben senin önünden geçtim mi?
Geçtin. Bir kere geçtin.
Lan ben orada bir kırmızı araba görmüştüm. O sensin ya. Aa bak şurada bak yanındayım. Bibi.
Ya kafam gözüküyor ya. Kafam gözüküyor.
Ay kafam değil, oradan böyle atlamıştım hatta.
Hayır. Emir haritada çık mı göster. Allah'ın aşkına göster.
Oğlum harita Bir gösterme ya.
Göster.
Aa, dur bekle, telefon dondu. Ya İrem dondu. Ben geldim tamam.
Harita açık.
Açık değil. Sen gösterme, sen gösterme.
Emir ya sıkıldım ben.
Ya ne yapalım hala Allah sıkıldıysa.
Ben çıkıyorum.
Ben de iken çevrim dışı. Ne yapalım, Dursa gireyim.
Ay yok ya.
Ben girdim.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar girelim.
Yapamayacağım.
Tamam tamam. Tamam bekle baba gelsin.
Neden?
Tamam o zaman izle babayı.
Arkadaşlar İrem kurdu.
Ya yalan atma. Aynen o kadar çok osturdum.
Burası ne?
Arkadaşlar yanımızda maymun doğmuş.
Hani nerede? Lan beni gösterme.
Yok lan seni göstermiyorum.
Arkadaşlar bakın, aramızda bir hayvan oğlu hayvan var.
Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe.
Bir daha. Koş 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 koş.
Sezon bak.
Evet, gösterdim size hayvanı.
Ben de gösterdim arkadaşlar. Hatta şöyle bakın. Bekleyin.
Evet gerçek söyle. Bak gerçek söyle, gösterdim ben.
Ya neyi?
Bunlar ne yapıyor? O ne öyle?
Bak ben gerçekten göstermedim. Bak video bile açık değil.
Neyi?
Ay <laughs> iyi gidiyordum ben.
Hayvan oğlu hayvanı.
Allah Allah dedi genç.
Ney?
Allah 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 Allah.
Ben hayvan dedim. Bir göstersene bana.
Tamam bitiyor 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 bitiyor. Bekledim şimdi. Geçtim işte geçtim tamam dur. Dur bir dakika. Tam burayı da geçeyim oğlum. Dur ya azıcık güzelmiş. Ay dokundum ona işte senden ötürü.
Kutu var.
Bak şimdi bekle.
Arkadaşlar.
Bir dakika tamam bir dakika. Tamam. Al geç al tamam Allah'ım ya. Bir de
Neyse ben Emir videoyu kapatacağım zaten bunu.